Yusuf, yayına giriyoruz. İstanbul Havalimanı'ndan mutlu akşamlar değerli izleyenler. Beşiktaş'ın yeni transferi Tiago Djalo İstanbul'da. Siyah beyazlılar 25 yaşındaki Portekizli savunmacı Tiago Djalo'yu kadrosuna katacak ve ufak bir açıklama da olacak burada. Beşiktaş Jimnastik Kulübü ikinci başkanı Sayın Hakan Daltaban da burada Tiago Djalo ile beraber bir fotoğraf çekimi gerçekleşiyor. Çiçek takdimi gerçekleşti Tiago Djalo'ya ve burada Beşiktaşlı taraftarlar da var. Tiago Djalo bonservisi Juventus'ta ve artık yeni sezon itibarıyla Beşiktaş forması giyecek. 25 yaşında 2000 doğumlu genç bir oyuncu Tiago Djalo, Portekizli.
İlk sözleri duyalım, ilk sözleri duyalım.
Ufak bir açıklama olacak. Tiago Djalo'dan basın mensuplarına ufak bir açıklamada bulunmasını bekliyoruz. Söz Djalo'da.
Siyahla beyaz, seviyoruz seni canı gönülden.
Estou muito feliz por estar aqui. Vou dar o meu melhor para o Beşiktaş. Sei que é um clube muito grande e estou muito excitado para fazer coisas boas aqui.
Çok mutluyum buraya geldiğim için. Elimden geleni yapacağıma söz veriyorum. Çok büyük bir kulüpteyim. Bu kulübü daha iyi yerlere getirmek için elimizden geleni yapacağız.
Beşiktaş.